Şimdi bir diğer kıymetli konuğumuz da gazeteci İmambakır Üküş stüdyomuzda. Hoş geldiniz İmam Bakır Bey.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Konsensus Araştırma Başkanı Murat Sarı birazdan dakikalar sonrasında yayınımıza katılacak. O da burada olacak ama biz hemen konuşmamıza, sohbetimize başlayalım istiyorum. Az önce Cemal Can Polat bizlerleydi biliyorsunuz. Siz de yayını takip ettiniz herhalde İmambakır Bey.
Nasıl buldunuz Cemal Bey'i?
Evet, İstanbul özelinde de konuştuk. Neler söylüyorsunuz siz de? Millet İttifakı ruhu konusunda mesela önemli bir çıkışı oldu. Evet, olsa kapımız açık dedi ki ona da birazdan değineceğiz. Saadet Partisi özelinde Bülent Bey'e de soracağız. Ama öncelikle biz yolumuza bakmalıyız mesajı verdi sanki. Neler söylersiniz açıklamalarından öne çıkan başlıklara?
Ya şimdi tabii e, siyasi süreç biraz yoğun ve karışık bir şekilde gidiyor. Şundan dolayı e, bir seçim süreci yaşandı. Seçim sürecinden sonra siyasi partiler, özellikle ittifak içinde olan, Millet İttifakı içinde olan siyasi partiler, başta Cumhuriyet Halk Partisi olmak üzere seçim sonuçlarını değerlendirme fırsatı bulmadan büyük bir e, linç kampanyasıyla karşı karşıya kaldı.
Kemal Bey de zaten öyle bir kaosun içine sürüklediler ki diyor, analiz etmeye bize vakit bırakmadılar.
E, tabii tabii. Bakın şöyle, bakın ben hani bütün herkesin e, tar- tartışmalarda taraf anlamında değil, objektif bakma ve süreci görmek açısından. Daha seçim bittiğinin hemen ertesi günü sabahı Sayın Ekrem İmamoğlu'nun başlattığı değişim çağrısıyla, sonrasında e, yandaş medyanın ve C H P taraftarı gibi veya C H P yandaşı olarak e, ilan edilen medyanın da girişimleriyle hem Cumhuriyet Halk Partisi hem Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu hem de Millet İttifakı'nın bütün partilerine karşı inanılmaz bir linç kampanyası başlatıldı. Ve bu linç kampanyasının
C H P'yi konuşmak kolay.
tabii tabii yani C H P'yi eleştirmek, C H P'ye saldırmak, hatta C H P'ye veya C H P Genel Başkanı'na hakaret etmek çok kolay bir şey. Ve prim yapan, e, tabii yani hapse atılmıyorsun, hakkında dava açılmıyor, herhangi bir soruşturma geçirmiyorsunuz vesaire.
Hapse atılmıyor. Hapse atılmıyorsun. Hı.
Ama bu önemli değil. Önemli olan kısmı şu. Ya bir seçim yaşandı. Bunun gerçekten de Türkiye'de herkesin büyük umutlarla bir değişim beklediği, bir zafer beklediği, A K P'nin bu baskıcı otoriter rejiminden kurtulacağına dair çok büyük umutların olduğu bir seçimdi. Ama başarılamadı. Hem de nasıl başarılamadı? AK Parti kaybedilirken kazanamadı C H P veya Millet İttifakı.
Evet, eridi A K P ama Erdoğan kazandı.
Bakın AK Parti ciddi bir şekilde kaybediyor. AK Parti'nin yüzde kırk dokuzlardan başlayan bir Kasım süreciyle başlayan sürecin buraya doğru geldiğimizde yüzde otuz beşlere kadar düştü. Daha da düşecek noktada. Yani bütün kirli kampanyaya, kamu olanaklarının inanılmaz bir şekilde kullanılmasına, bütün o rant veya çete, beşli çete, rant çetelerinin tamamının her türlü ölümüne bir mücadele içinde AK Parti'yi veya Cumhur İttifakı'nı desteklemesine rağmen e, çok ciddi kayıplar yaşadı. Kimse AK Parti'nin kayıplarını konuşmadı. AK Parti e, girdiği seçimden önceki kırk kırk bir civarında milletvekili kaybetti. Bir tane bunu konuşan var mı? Yok. İstanbul başta olmak üzere birçok büyük kenti kaybediyor AK Parti. Yani Millet İttifakı'nın e, Cumhurbaşkanı adayı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun aldığı oy dikkate alınırsa Türkiye'nin çok büyük bir bölümünde AK Parti'nin elindeki, M H P'nin elindeki belediyeler de gidiyor.
Hı hı.
Bu sonuçlara baktığımız zaman.
Evet.
Bunu konuşama, tartışma imkanı olundu mu? Hayır, olmadı. İkincisi, daha da önemlisi, hem C H P'nin hem de C H P ile ittifak yapan partilerin veya ittifak yapmadan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyen demokrasi güçlerin, diğer siyasi çevrelerin herhangi bir şey konuşmasına, tartışmasına imkan vermeden, bir eleştiri, öz eleştiri sürecinin yaşanmasına imkan vermeden inanılmaz bir kampanya başlatıldı ve çok kirli bir kampanya başlatıldı.
Hı hı hı.
Yani buradaki e, bütün seçmenlerin veya partilerin, samimi taraftarların şunu görmesi lazım. Buradaki amaç e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin veya Millet İttifakı başarılı olsun diye değil. Bu kadar A K P'nin yandaşlarının, Kılıçdaroğlu'nun veya C H P'nin veya Millet İttifakı'nın başarılı olması gibi bir derdinin olması mümkün mü? Mümkün değil. Ama bakın yandaş medyaya sabah haberlerine, öğle haberlerine, kahvaltı haberlerine, gece haberlerine, gece yarısı haberlerine C H P ve Millet İttifakı'nın diğer partilerine karşı da aynı linç kampanyası yürütülüyor.
Peki.
Bir tek Cumhuriyet Halk Partisi değil.
Evet.
Dolayısıyla buradan e, baktığımız zaman bu sürecin tersine çevrilmesi lazım. Çünkü e, bütün eksikliklerine rağmen Millet İttifakı da ciddi bir direnç oluşturdu. Cumhuriyet Halk Partisi de ciddi bir direnç oluşturdu. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da neredeyse iki kişiden birinin oyunu alarak ciddi bir direnç oluşturdu. Ancak bu direnç seçimi kazanmaya yetmedi. İşte C H P başta olmak üzere herkesin bunu konuşması lazım. Niye yetmedi? Nasıl yetebilir? Ve bu sürecin yerel seçimlere doğru gidildiğinde bunun derslerinin çalışılması lazım.
Evet. Bu arada aramıza Murat Bey de katıldı.
Ama buna yönelik bir şey yok. Evet, bunun derslerinin çalışılmadığını görüyoruz.
Evet.
Şu anki C H P içindeki ve C H P dışındaki tartışmaların E, ne ideolojik, ne politik, ne de seçim sonuçlarının gerçekten analizine yönelik bir şey olmadığını, tam tersine e, bir algı operasyonuyla e, bu kazanılmış, bütün bunlara rağmen seçim kazanılmış anlamda demiyorum ama ciddi bir direnç kazanılmış, ciddi bir güç kazanılmış A K P karşısında ve A K P çok ciddi bir yenilgiye uğratılmış milletvekili seçiminde genel anlamda.
Hı hı hı. Hı hı.
Bakın biraz evvel şeyde hemen bir cümleyle Sayın Cemal Can Polat da söyledi. İstanbul'da referandum döneminde en yüksek hayır oyu çıktı.
Evet.
Ama o hayır oyları başta İstanbul olmak üzere bütün büyük kentlerde çıktı.
Kendi il başkanlığı döneminde.
Bugün sahiplenilmesi gereken, devam ettirilmesi gereken bu. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bize oy veren yirmi beş buçuk milyon çok önemlidir dediğinde hep eleştiriliyor ama çok doğru. Bu on beş yirmi beş buçuk milyon oy sizin geleceğe yürüyeceğiniz köprüdür. Geleceğe yürüyeceğiniz yoldur. O yola, o köprüye sahip çıkmamız lazım. O yolu, o köprüyü kendi elimizle kapatmamamız lazım.
Peki.